Bir şey sorabilir miyim? Bu kamerayı yeni mi aldın Aziz?
Evet abi, daha dün aldım, altı bin T L verdim.
Bu yemin et bu kaç megapiksel?
Vallahi. dört K.
dört K ya beş o.
Aha. Slow motion da çekiyor yani abi. Hızlı hareketleri yavaşlandırma yani şimdi. <laughs> Böyle o dalgalanmayı falan hissetme hepsi var bunda. Evet arkadaşlar, yine bir Honda aldık. Mecburen Murat abiye gelmemiz lazım. Böyle arabayı yani Murat abinin bir kullanması lazım. Huzursuz hissediyorum yoksa kendimi. Bir iki böyle ses hissettim. Murat abi bakalım ne yapacak, ne öngörecek.
Şimdi Aziz'cim bu arabada ses
Zaten bakımların hepsi sende.
ya
Sen, senin sistem Honda Murat bakımlı.
kamera çok güzelmiş ya.
yüz, yüz on bin kilometreden beri.
Nereden buldun bunu?
İnternetten abi. Nasıl şu ana kadar hissettikleri?
Amortisörleri biraz sert. Ama bu arabanın tamam bu arabanın zaten karakteristik yapısında bu var zaten.
E, air yapacağız arabaya. Hı hı. Değil mi?
Sert. Ama dediğim gibi böyle ölümcül bir hata yok. Senin asıl derdin çalışmasında bir geç çalışma, bir şeyler.
Evet, bir geç çalışma yapıyor.
Ya o da bu sübap ayarı olan yani e, şöyle L P G olan arabaların birçoğunda bu sorun var aslında.
Swap ayarı.
Bunun sebebi de L P G'nin yanma sıcaklığının altı yüz otuz derecenin üzerinde olması.
Hı hı.
E, bu L P G'deki yanma bu arabalardaki sübapların uzamasına ve ayarlarının bozulmasına sebep veriyor. E, burada ne yapıyorsun bu sefer de bunları ara ara işte yirmi otuz bin kilometre bu senin kullanımınla. Yani kullanımın derken şöyle kullanırken sürüşte tercih ettiğin devirle alakalı.
Hmm.
Mesela bazıları var, adam üç bin deviri iki bin beş yüz deviri geçmiyor. Adamın tercihi bu. Ama senin gibi abiler var mesela. Adam beş altı bin devire devamlı tapa gaz, devamlı tapa gaz.
Hı. Yo, ben hiç öyle değilim.
Ya ben ya da yanlış mı gördüm ben sana acaba?
Type R'ımız varken dedik abi ya.
Tamam işte ya, bu işte kişinin kendisiyle alakalı bir durum zaten. Yani arabaların ömürleri kişinin kullanımıyla alakalı aslında.
Değil mi? Bir de bak şimdi abi gaza asıldığında bir ses gelecek bak.
Bakıyor.
Tesisattan değil mi?
Kapat bunu. Şimdi bu amfinin, hayır öyle değil yani, tamamen kapat.
Kapalı bu abi. Bilmiyorum nasıl kapanıyor.
Ceyranını kesmemiz lazım bu arkadaşın. Ha. Şimdi mesela bu amfinin hatırlar mısın bilmiyorum ama bu altı bin dokuz yüz seksen beşler vardı.
Hı hı.
Pioneer dokuz bin altı yüzler falan.
Biliyor, çok iyi biliyorum.
Biz onlarda bu e, bobin sesini kesebilmek için, motorun dönüşünün sesini kesebilmek için filtre gibi bir şeyler takardık aralara böyle.
Şey bu ya. He. He.
O onun sesi. Yani bu elektronik bir ses aslında.
Değil mi? Tamam, onu ben tahmin ettim zaten.
Yani onun bizde bir şanzıman sesi, işte şarj dinamo sesi, klima kompresör sesi, dönen aksam sesi değil bu. Bu elektriksel bir ses Azizciğim.
Anladım. Anladım abi.
Çok kibarlaştım lan, farkında mısın?
Evet.
Bu kameraya konuşurken gel burada arabayı yaptıralım sana, gel.
Yandan Mercedes dursa. Değil mi?
Terbiyesiz çocuk.
Ya genel manada motorun çalışma prensipleri, ses falan nasıl? bir sekiz zaten bu, biliyorsun.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben gerçekten bu kadar seri bir F D altıya uzun zamandır binmemişim yani.
Teşekkür. bir sekiz ama bu.
Tamam.
bir sekizler arasında da mı seyrediyorsun yani?
Yani çok uzun zamandır da bir sekiz denk gelmedi. O arşivler denk geliyor. Hatchback'ler var ya bir ara senin başına güzel bir olaylar.
Hı hı hı. Aynen. <laughs> Aynen.
Hatırlıyorum ya.
Abi ama bir sekiz de F D altı da güzel ya.
Güzel.
Değil mi?
Zaten şöyle, bu arabanın dünyada bir altısı çok fazla yok.
Bizim ülkede çok var.
Tabii bu arabanın neyi var biliyor musun yurt dışında? K yirmi A'sı var. iki yüz yirmi bir beygir.
Uf. Uf.
Arabayı bir gittik abi biz. iki yüz yirmi bir beygir ya. Gürcistan'da kaputu bir açıyorsun. K yirmi A J D M makine bir de.
Nasıl yürüyor?
Ye- Anlatmayayım ben.
Değil mi? Manueldir bir de.
Gene hepsi manuel. Yani o otomatiği de var.
K yirmide otomatik var mı?
Otomatik olanlar da bir sekiz.
Hmm.
Otomatik olan bir sekiz. Aynı bu R on sekiz motoru var.
İşte bu bir de manuel olsaymış abi var ya.
Yani işte yapmıyorlar ya. Ya niye yapmıyorlar?
Çok az var. İlanda bile bir tane var manueli. bir sekiz.
O güzeldir ama.
altı ileri.
Çok yapmıyorlar ya da çok tercih edilmedi mi?
Evet.
Ya da daha doğrusu showroomlarda bunlar olmadığı için insanlar zannettiler ki sadece bunun otomatiği var demek ki.
Vergi. Evet.
Onu aldı adam, diyemedi ki ya bunun bana düzünü getir kardeşim.
Evet. Doğru.
Bak R S'lerde son dönemde biliyorsun düz vitesinde talep oldu ya kardeşim, sonra düzünü getirdiler arabalara.
Evet. bir beşlerin.
bir beş turboların düz vitesi geldi.
Aynen. C V T çünkü çok öldürüyordu.
Yani yok şimdi düşünsene abi, benim arabam var. Ee abi arabada otomatik. Ya ben istemiyorum abi. Ben onu bir dokunacağım, elleyeceğim, seveceğim, yatıracağım sağa sola.
Tabii.
Yani ben, <laughs> biz erkek çocuğuyuz abi, bir şey.
Murat abi.
Tabii canım ya. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu da hayvan gibi ha, yanlış anlama da. Ne ayar yapmışım ben de buna ya. Zamanında.
Hmm. Sen sübap ayarı yapmıştın buna sanki değil mi?
Tabii ki yapmıştım ya.
Bir, o zaman L P G'den abi bu araba herhalde ya. yüzde doksan L P G ayarından.
Ya bu şey değil oğlum ya. Yani şöyle, bunlar şimdi sen olmayan bir sisteme, olmayan.
Evet.
Bu arabanın doğasında benzin var.
L P G yok. Doğru.
L P G hiç yok. Olmayan bir, bir sisteme dışarıdan bir eklenti L P G bağlıyorsun.
Evet.
Sonra diyorsun ki ya ve sonra diyorsun ki ya bu arabada işte çalışırken işte vites takarken biraz titriyor falan.
Ve sevmediği bir şey bağlıyorsun.
Sen dua et çalışıyor bu araba.
Değil mi? Doğru.
Ve buyurun. Sen dua et çalışıyor.
Değil. Doğru.
Terbiyesizlik yapmayın yani. Honda yapmış. Siz de gidip arkadaş arabayı nereye yapmışsınız?
Benzine de alabilirsin. Bir benzin de Şimdi nereye gidiyoruz?
Ay.
Şimdi Kınalı Egzoz'a gidiyoruz arkadaşlar. Egzoz çıkışlarımızı çift yapmayacağız. Yani daha doğrusu orijinale çevireceğiz. Mustafa abiyi aradım, görüştüm. Sağ olsun kendisi bize her zaman yardımcı olduğu gibi yine yardımcı oldu.
Bir kilometre sonra Aksaray B F S M yönüne doğru sağdan gidin.
Gel Aziz'cim ayarlarız dedi. Kınalı Bey'i Açtım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bak ilk videosunu attım işte, e, kaporta boyacıyı attım, işte şeyciyi attım, nedir onun adı? E, egzoz e, kesimini yapan yeri attım size falan. Herkes böyle bir laflar söyledi. Yok abi niye numaralarını yazmadın? Niye etmedin? Ulan numarasını yazıyorum. Numarasını yazdığımda da şey diyorsunuz. Abi e, neden bu kadar çok reklam yapıyorsun?
Sonra Bayrampaşa yönündeki Esenler çıkışından on dokuz istikametine doğru sağdan gidin.
Heh, demem o ki ben gerçekten size anlam veremiyorum arkadaşlar. Yani insanlar, adam bak coilover taktırıyorum arabaya, adam beni arıyor abi diyor. E, beni arıyor diyorum pardon, bana yazıyor abi diyor. E, Seat Leon aracım var atıyorum diyor, coilover yaptıracağım. Kanka ben coilover satmıyorum. Ben de senin gibi bir müşteriyim, gittim yaptırdım. Bak videoda numara bırakıyorum. O numarayı araman lazım. Ya da coilover taktım işte e, böyle bir sorun oldu diyor. Beni arıyor adam yani ya. E, bana ulaşıyor, bana yazıyor, Instagram D M atıyor falan atıyor. E, çocuklar mailin başında oturuyor. Çocuklar diyor ki abi mail atıyorlar bize işte şu arabanın coilover fiyatına kadar falan diye. <laughs> Yani böyle, o yüzden bunları gidermek için yapıyorum arkadaşlar. Vallahi kendinizi benim yerime koysanız şurama numara yazarak gezerdim yani. Şimdi dediğim gibi arkayı Mugen'e, orijinale döndüğümüz için Mustafa abiyle birlikte güzel bir çalışma yapacağız aracın arkasında. Ee, güzel, orijinal duracak yani, arkadan baktığında orijinal sırıtmayacak yani aracın arkası en azından. Hoş duracağını söyleyebilirim. Şimdi devam ediyoruz. Evet geldik arkadaşlar. Şöyle göstereyim bak. Mustafa abi bana ayarlamış hemen böyle orijinal iki tane egzoz ucu yatsı böyle. F D altı egzoz ucu değil mi Mert? Orijinal. Arkadan boncuk gibi orijinal egzoz uçlarımızı takacağız böyle yan yana. Çift egzoz çıkışı var zaten. Kazandan da çift çıkıyor bunlar direkt. Şimdi egzozsuz <laughs> böyle biliyorsunuz. Şöyle şunları boyatırken dörtlü çıkış vardı. Mecbur iptal etmek için egzozsuz bıraktık. Şöyle güzel olacak. Egzozu taktık. Şöyle göstereyim. Orijinal, yani orijinalinde neyse onu taktık.
Elegans.
Elegans orijinalinde neyse.
Orijinal elegans kafası.
Abi çok sağ ol. Eline sağlık yine.
Sen de sağ ol kardeşim, hoş geldin.
<laughs> Eyvallah, Allah razı olsun.
Güle güle diyeyim sana.
Böyle kitap gibi durdu vallahi. Orijinal böyle kalça güzel duruyor ya. Hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ben seviyorum onda da. Kınalı Egzoz'a tekrar tekrar teşekkürler. Evet arkadaşlar geldik. Neredeyiz? Y D G Sound'dayız. Bizim arabada zaten bas ve amfi vardı. Daha önce benim arkadaş taktırmıştı. Ama midlerde bir işlem olmadığı için kapı kolonlarında, hoparlörlerinde ses çok iyi değildi. Ve biz de bu yüzden arabaya şimdi mid takımı takacağız. Bakalım iki tane mi takarız, dört tane mi takarız? Şimdi Yılmaz'la konuşacağız. Yılmaz ona göre bize bir öneri yapacak. Biz de takacağız. Yani en azından bas ve amfi varken sesi değerlendirelim. Şu an sadece bas vuruyor. Güp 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 vuruyor, duruyor. Şimdi bari hazır onlar varken de güzel bir e, mid de takalım. Güzel bir ses sistemi olsun dedik. Egzozu tamamladık. Egzozun böyle görünüşünü de şey yapayım. Burada bayağı bir ses var. Araba falan geçiyor da. Şöyle göstereyim.
Size bagajı da açayım. Bakın bagajımızda şöyle bir bas. Şurada da amfimiz var zaten. Şimdi bunu sabitleyeceğiz, edeceğiz. Güzel bir şeyler yapacağız bakalım. Mitleri de taktık mı bayağı bir iyi ses alacağımızı düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, tesisatımız tamam. Burada Yılmaz ustamız. Usta teşekkür ederiz.
Selamünaleyküm. Hayırlı olsun. Ne demek?
Eline koluna sağlık. Çok güzel oldu.
Teşekkür ederiz.
Şöyle bir ufaktan bir on saniye YouTube telif atmadan video.
Kopardım güneşten parçalar ellerimle fırlattım onu
Çok net ve boğulmadan güzel bir ses aldık.
Evet.
Önceden bas ve amfi vardı diye sadece ses alamıyorduk.
Evet, hoparlörler yetmiyordu çünkü.
Evet, değil mi?
Şu an mid-range sistemi uyguladık.
Neler taktık mitlere?
Ee, Forex mid-range taktık.
Evet.
Ee, üç yüz elli watt değerinde. Şu an gayet düzgün.
Evet, değil mi? Mid dirençler artı onlar da amfiye bağlandı.
Tabii amfimiz Soundmax marka dört kanal, basımız Dodge Power.
Hı, hı. Hı hı. Onlar e, amfiye bağlandığı için ses de daha iyi.
Hepsi amfiye bağlı tabii.
Evet.
Şu an gayet düzgün bir ses alabiliyorsun bu şekilde.
Eyvallah kardeşim benim. Sağ olasın. Buraya arkadaşlar şimdi Yılmaz'ın numarasını ya da Instagram hesabını falan yazacağım. Eğer bizden gelenler de olursa Yılmaz senden ekstra bir e, fiyat konusunda ve ilgi konusunda bir yardım bekliyoruz.
Aynen. Tabii destek çıkarız. Senin adını verirseler güzel bir indirim yaparız.
Hı hı. Tamam, tamam. Bunun da sözünü almış olalım arkadaşlar. Dediğim gibi ses sistemini de şimdi böyle hallettik. Devam ediyoruz Honda'ya.